Dostlarım selam. 7 Aralık Cumartesi akşamından herkese iyi akşamlar. Bugün bomba gibi bir günü bitirdim ama gerek çevremde duyduğum insanlardan gerekse yorumlarınızdan bir benim Aralık ayı hakkında düşüncemi doğrulayan bir durum söz konusu. Çok fazla dikkat dağınıklığı, odaklanamama sorunu, yetişememe korkusu var. Bugün bunun hakkında konuşacağım. Her gün saat paylaşıp konu konu yapmak istemiyorum. Bazen de yoldaşlarım hakkında, yoldaşlarıma yol sunmak istiyorum. Çünkü bazılarınız benim düşüncelerimi dikkate alıyor ve onları çok önemsiyorum. Ben de önemsiyorum. Çünkü bu yollardan geçmiş biriyim. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Böylece kendi bilgilerimin de zinde kalmasını sağlıyorsunuz. Nasıl ilerlemeniz gerektiği hakkında birkaç şey konuşacağım arkadaşlar. Bakın, kırılma ayındayız. Her şey normal. Hayatta her şey oluyor. Başaramama korkusu oluyor. Aile baskısı oluyor. Olanları anlıyorum. Ancak arkadaşlar, siz bu seneden ibaret olarak görmelisiniz. Siz sınava kadar en zinde şeklinizle, en iyi şeklinizle hazırlanarak en bomba şekilde o sınava girebilmek için her gününüzü ayrı olarak düşünmelisiniz. Siz her türlü zorluktan geçiyor olabilirsiniz. Ona kimse hiçbir şey demiyor. Kimse kimsenin ne yaşadığını asla bilemez arkadaşlar. Bunu çok özümseyin. Gerçekten hiç kimse bilemez hangi zorluklardan geçtiğini, hangi yollardan geçtiğini, nelere katlandığını. Ama arkadaşlar, hayat o kadar acımasız ki gerçekten o sınava hangimiz hangi türlü zorluklara katlanarak girdiğimizi kimse sorgulamıyor. O sınav sonucu önemli. Kimse sen bu zorluklara katlandın da girdin, al sana bu sıralama demiyor. Arkadaşlar, öyle bir dünya yok. Biraz doğruları konuşmak gerekiyor. Biz kendimize inanacağız, kendimiz yapacağız, kendimiz başaracağız. Her türlü zorluğa katlanarak yapacağız. Arkadaşlar, yeter ki o masanın başına oturalım. Lütfen. Bizim bizden başka çaremiz yok. Her kim ne derse desin, kim yanımızda olursa olsun. Arkadaşlar, aileniz çok mu destek çıkıyor? Sınava birlikte girmiyorsunuz. Rehberlikçiniz çok mu sizi seviyor? Çok mu güveniyor? Sınava birlikte girmiyorsunuz. Yine baş başasınız. Arkadaşlar, önemli olan gerçekten gece o yastığa başını koyduğunda rahat uyuyabilmek. Hiçbir şey için geç değil. Hiçbir şey için geç değil arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey için. Bu gözler neler gördü. Son 3 ayda eşit ağırlığa geçip fen lisesinden bir arkadaşım vardı. Size anlatayım. Eşit ağırlığa geçti arkadaşlar. Son 3 ayda geçen eşit ağırlıktan sayısala geçen bir arkadaşım, abartısız. Son 10 günde eşit ağırlık konularına bakan fen lisesinde bir arkadaşım vardı. İki arkadaşımdan birisini anlatıyorum. Son 10 günde geçti çocuk. Fen lisesindeydi bakın. Hiçbir edebiyat konusu bilmiyor. Hiçbir sosyal konusu bilmiyor. Arkadaşlar abartmıyorum, 300. oldu. Abartmıyorum. Bunlar gerçek başarı. Ya insan o kadar mükemmel bir mekanizmaya sahip ki arkadaşlar. Sizin beyninizin yapamayacağı şey yok. Ama lütfen kendinize güvenin. Yorumlar da geliyor. Kendime güvenmiyorum, yapamam mı, yapabilirim. Arkadaşlar siz o masanın başına geçeceksiniz, yapacaksınız. Sizden başka çareniz yok. Lütfen arkadaşlar, lütfen siz kendinize güvenin. Biraz hayat acımasız. Biraz değil, fazlasıyla. Bizim bizden başka çıkar yolumuz yok arkadaşlar. Şimdi size çalışma saatlerimi göstereceğim. Nasıl bu kadar fazla çalışabiliyorsunuz diye sorular geliyor. Arkadaşlar hayat koşulları. Yani ben şunu çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ben hep olgunluğumla tanınırdım. Asla övündüğüm bir şey değil. Çoğu kez bunun acısını yaşadım. Ama arkadaşlar hayat beni o kadar olgun yaptı ki. Ben şunu biliyorum. Ben bugün bu masanın başına geçmezsem yarın başkalarının masasını temizlerim ben. Arkadaşlar hayat bu kadar acımasız gerçekten. Bunu size hiç kimse söylemez. Ben bu masanın başına geçmezsem, bir dönem boyunca bu masanın başında boyun çürütmezsem başkalarının boynun, yani arkadaşlar başkalarının emrine bakarım ben. Hayat böyle. Size hiç kimse söylemez bunu. Herkes etrafta der ki şöyle böyle, şunu yapın, bunu yapın der geç. Ama hayat bu kadar acımasız. Etrafınıza bir bakın. Biraz da yani hani hayatın olanağını tadamayan insanlara bakın lütfen. Arkadaşlar her neyse, bu kadar duygusallık yeter. Şimdi size hangi saat aralıklarında çalıştığımı göstereceğim. Arkadaşlar her gün bir olmuyor tabii ki. Ama ben 6.30-7'de uyanayım diyeyim. Arkadaşlar benim bu uyanma <laughs> sürem oluyor. Yani ondan önce hayatta oturamıyorum ama 15 dakikada uyanayım diyeyim. Daha sonra 7.15'ten ben her ne olursa olsun arkadaşlar ilk etüdümü 3 saat yapıyorum. Daha sonra 10-15 mesela. 3 saatim burada garanti, değil mi? Sonra arkadaşlar o anki mentaliteme ya da kahvaltı süreme bağlı olarak buraya kahvaltı koyuyorum. Daha sonra ne oluyor? Mesela 11 diyeyim. 11'den tekrar 3 saatlik bir şey, bir tekrar yapıyorum molamı. Etütümü pardon. Artı 3 saat değil mi? Arkadaşlar burada sağlam bir sizin artık şey yapmanız lazım. Burası her ne kadar 3-3 yaptınız ya, ağır. O yüzden 1 saat mola.
Bu mola istersen uyu, istersen yemek ye, istersen git gez dolaş, küçük bir yere yürüyüş yap. Ama arkadaşlar bu 1 saatin sonunda 2'de kesin oturacaksın. 2'de oturduğun zaman tekrar 3 saat yapıyorum 5'e kadar. Arkadaşlar 5 yazayım şimdi hiç 17 ile falan. Artı 3 oldu mu? 2, 5. Şimdi arkadaşlar şurada bir yemek. Arkadaşlar yemeğinize önem verin. Gerçekten bir aç ayı oynamaz. Tamam mı? Yemek 5, 6. 6'da rahat oturursun sen. 6'dan ne yapıyorsun? Hop 9'a kadar. Ne oldu? Artı 3 değil mi? Bak gördün mü? 12 saat oldu. 12 saat. 12 saat ne ya? Ve sen ne? 9'da bitiriyorsun. 9'da bitiriyorsun. Bu kadar muhteşem bir şey olabilir mi ya? Al, nasıl çalışıyorsun abla? Ha, nasıl çalışıyorum kardeşim? Nasıl çalışıyorum? Bu 9'da bitirmiş oluyorsun sen. Ha, yapamadın mı? Bak bazen bak oğlum ben mesela 10 saat çalıştığımı nasıl yapıyorum? Açık ve net. Geç mi uyandım? Benim saatlerim belli. Ben şunu erteleyeyim, kahvaltıdan çalayım demiyorum. Bunu kaçırdım mı ben? Mesela atıyorum 7.15 değil de mesela 8.15'te başladım. 8.15'ten 10.15'e kadar yine çalışıyorum. Yani yine çalışıyorum burada. Hani burası 2 saat mi 2 saat, 1,5 saat mi 1,5 saat. Ama diğerlerini tam yapıyorum. Şurada kim ne yorulacak arkadaşlar? Lütfen biraz özveri, biraz kendinize güvenin. Yapacağız, birlikte başaracağız. Güveniyorum arkadaşlar. Siz de kendinize güvenin. Birlikte başaracağız yoldaşlarım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dilerim.